Arkadaşlar, sınava çok az kaldı. Umarım iyisinizdir. Ben de elimden geldikçe, zaman buldukça video çekmeye özen gösteriyorum. Biraz da böyle bu stresli döneminizde sizi daha hani motive etmek için eğlenceli hale getirmeye çalışıyorum. Videoları umarım beğeniyorsunuzdur. Ben kendim de çünkü çekerken eğleniyorum. Evet, şimdi arkadaşlar sözcük yapısı önemlidir. Sözcük yapısından soru gelebilir. Biliyorsunuz ki T Y T'de, T Y T'de özellikle Türkçe'de dil bilgisinden iki tane yazım kuralları, muhakkak ya da iki tane noktalama işareti, iki tane yazım kuralları, iki noktalama işareti, bir de arkadaşlar cümlenin ögeleri, bunlar kesin geliyorlar. Ve bir tane soru da genellikle karma şekilde geliyor. Sözcük yapısı da sorulabiliyor diyoruz. Bununla ilgili de birkaç örnek verelim dedik. Kapat. Evet arkadaşlar, şimdi biz yapım eki almamış kelimelere basit yapılı kelimeler, yapım eki almış kelimelere türemiş yapılı kelimeler ve iki kelimenin birleşiminden oluşanları da birleşik yapılı kelimeler diyorduk. Şimdi arkadaşlar kelimelerin köküne bakıyoruz. Bakalım buradaki kelimeler basit yapılı mı, birleşik yapılı mı? Gelin kelimesi bildiğimiz gelin damattan. Sizce basit yapılı mıdır, birleşik yapılı mıdır, yoksa türemiş yapılı mıdır? Evet, basit diyeceksiniz değil mi? Hayır, türemiş yapılıdır. Gelmekten gelin olmuştur. Çünkü arkadaşlar bu geleneksel bir durumdur. Eskiden gelinler damadın evine gittiği için gelmekten gelin olmuştur. Bu kelimeye biz türemiş yapılı bir kelimedir diyoruz. Bunu unutma. <clears throat> Peki çürük kelimesi köküne in bakalım. Çürümekten çürük olmuştur değil mi? Yani fiilden buradaki K arkadaşlar fiilden isim yapım ekidir diyoruz. Yapım eki neydi? Anlamı değiştiren, yeni anlam kazandıran, yeni varlık nesne kazandıran eklere biz yapım eki diyorduk. O zaman öğretmenim çürük kelimesi de kesinlikle türemiş yapılıdır. Ben buna basit yapılı diyemem. Gel çocuğum, gelenek kelimesinin kökü ne olabilir? Basit midir, türemiş midir? Gelmekten gelenek. Süre geldiği için, sürekli olduğu için gelmekten gelenek olmuştur. Buradaki enek de yapım ekidir diyoruz. Yine türemiş yapılıdır. Görenek de aynı şekilde enek burada yapım ekidir. Türemiş yapılıdır. Yani arkadaşlar sakın buna basit yapılı diye gitme. Geldik şimdi daha önemlilerine. Evet, bir taşla iki kuş vuracağız şimdi. Bitki, baskı, atkı ve başkan kelimeleri de yine basit yapılı mı, türemiş yapılı mı? Tabii ki de türemiş yapılı. Bitmekten bitki oldu. Bastan, basmaktan baskı oldu. Atmaktan, boynuna doladığın için, attığın için atkı oldu. Ve başkan nedir peki bunun kökü? Baştır değil mi? Baş lider olduğu için baştan başkan oldu. Diğerleri de yapım ekidir arkadaşlar.
Peki sana bunu nasıl sorar? Der ki aşağıdakilerin hangisinde türerken ünsüz sertleşmesi meydana gelmiştir diyebilir. Bak bunların hepsinde türerken ünsüz sertleşmesi meydana gelmiştir. Neden öğretmenim? Çocuğum bitki kelimesinin kökü bit. T ile bitti, sert ünsüzle bitti. Ek alırken normalde bunun e, yapım ekinin aslı gındır, g'dır ya da. Ancak burada ne yaptı? K'ye dönüştü. Yani sert ünsüzle başlayan yapım eki almış oldu. Baskı aynı şekilde sert ünsüzle bitti. Aslında g, gın dedik. Ancak ne yaptı? Kendisi gibi sert ünsüz olan K ile başladı. Atkı da aynı şekilde, başkan kelimesinin de aynı şekilde olduğunu söyleyebiliriz.